Komutanım içerisine su giriyor. O ürün yan sanayi olabilir. Daha önce oradan hasar almış, işlem görmüş küçük mikro bir çatlak olabilir. Bizim yapabileceğimiz arka kapaklarında, far kapaklarında sıkıntı var mı yok mu? Far kapaklarında sıkıntı yoksa daha önce bir macera almış olabilir. Mesela sağ ön çamurlukta boya var gibi. Hani bunu hemen uzaktan anlıyorum yani. <laughs> Bir macera geçmiş olabilir. Şimdi far sağlam gözüküyor. Alttan küçük bir çatlak oluyor. Oradan topluyor nemi. Aracı bugün teslim alabilirsiniz. Aracın hikayesini anlatıyorum size. Aracın şu anki mevcut pompası bozuk durumda. Mevcut pompası kendini bozduğundan dolayı sigorta kutusunu yakmış. Peki sigorta kutusunu niye yakmış? Daha önce bu aracın gene pompası bozulmuş. Pompası hat bozuk olduğundan dolayı sigorta kutusundan tesisat almışlar. O tesisatı çekmişler, pompayı çalıştırmışlar. Aynı pompa stop ettiğinden dolayı dirence maruz kalmış, çektikleri kablo gene sigorta kutusundan bunu yakmış. Yani birinci pompa zaten bozuk olduğu için sigorta kutusundan mevcut kablo tesisatını yakmış. Şu an gene aynı işleme tabi tutuldu. Sigorta kutunuz yoksa değişmesi gerekir tüm tesisatın. Ve aracınız yeni pompayla, yeni sigorta kutusundan hat almakla birlikte değişimi yapıldı. Şu an çalışıyor. Aracınızı bugün teslim alabilirsiniz isterseniz. İkinci husus, aracınızın kontağı bozuk. Daha önce tahmin ettiğimiz gibi bunlar ezber rahatsızlıklar. Kontakla da alakalı olarak yakın zamanda yolda kalacağınızı düşünüyoruz. Bunu da dipnot olarak alalım. Uygun zamanda bir elektrikçi bulun. Kontak anahtarınızı değiştirin. Yapan ustam o ön takımınızla alakalı da eksiklikler gözlemlemiş. Bundan da bilginiz olsun.